Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bu videoda 2023 yılında en çok kazandıran bireysel emeklilik sözleşmelerini sizlerle birlikte inceleme altına alacağız. Bu fonlardan sadece bir tanesi otomatik katılım fonu, diğerlerinin hepsi gönüllü bireysel emeklilik sözleşmeleri için uygun. Otomatik katılım bildiğiniz gibi iş yerlerinizin başlatmış olduğu bireysel emeklilik sözleşmesi anlamına geliyor. Zirvenin ilk sırasında %149 getiriyle AGESA'ya ait teknoloji sektörü yabancı değişken emeklilik yatırım fonu var, ABR kodlu, ancak bu fon sadece AGESA müşterilerine açık, isminde yabancı geçtiği için ve %150'lik getiriden sadece bu firmanın müşterileri yararlanabiliyor. Peki bunu nasıl sağladı? %95 oranında yabancı hisse senedi pozisyonu var bu fonun ve o sayede %150'lik bir getiri elde etmiş. İkinci sırada FFZ kodlu FIBA emekliye ait Inveo portföy fonu var, fon sepeti fonu var. Bu fonu daha önce sizlerle birlikte incelemiştik. Kanaldaki videolarda detaylıca incelemiştik. Fonun özelliği piyasalarda çöküş olduğunda çok defansif bir şekilde negatif getiriyi engelleyebiliyor ve yükseliş döneminde de çok agresif hareketler olmasa da her gün küçük küçük kazandırarak uzun vadede ciddi bir miktar getirdi ve 2023 yılında en çok kazandıran ikinci bireysel emeklilik fonu olmayı başardı. Ancak sadece 4807 kişilik bir yatırımcı portföyü var. Çok fazla bilinen bir fon olmadığı için çok fazla tercih eden yok. Burada yatırım yaptığı alan olarak da yatırım fonlarına katılma payları diyor. Yani sizlerin buraya göndermiş olduğunuz bireysel emeklilik tasarruflarınız farklı yatırım fonlarında değerlendiriliyor ve bu getiriler elde edilmiş. Üçüncü sırada yine FIBA Emeklilik ve Hayat AŞ'ye ait teknoloji sektörü değişken fon var. %110 kazandırmış 2023 yılı içerisinde ve burada baktığımızda yabancı hisse senedi pozisyonu olduğunu ve yerli hisse senedi pozisyonu olduğunu da görüyoruz. Zaten fonun isminde teknoloji ismi geçtiği için genellikle teknoloji temelli şirketlere yatırım yaptığını rahatlıkla görebilirsiniz. Ve bu fonların, yani elinizde tuttuğunuz bireysel emeklilik fonunun hangi hisse senetlerine yatırım yaptığını merak ediyorsanız bakın burada Tefas.gov.tr'de o fonun sayfasına geldiğinizde şurada KAP bilgi adresi var. Buna tıklıyoruz. Bizi fonun KAP sayfasına götürdü. Özet bilgiler bölümüne geldim ve sağ tarafta bildirim sorgu diyorum.
Ve getir diyorum. Son bir yıllık bütün bildirimleri getirdiğimde bana 6 aylık rapor lazım. Oraya dokundum ve buradaki dosyalardan birinde genelde fonun kısaltması olur. O dosyalardan bir tanesinde bu bildirimde bulunulur ve bunu bilgisayarıma indirip açtığımda bakın burada yerli hisse senetleri işte Logo, Karel, Indes Bilgisayar gibi görüyorum. Diğerleri tanıdığım firmalar değil. Kısaltma olarak yazılmış. Peki yabancı pozisyonda neler var derseniz normalde burada hissenin kodu yazar. Ancak burada sayısal bir kod yazılmış. Böyle bir durumda da hemen tıklayıp Google aramasına sokabilirsiniz. Ve işte bakın Chart Industry isminde bir şirketin hisse senedini tuttuğunu görüyorum. Bu şekilde farklı kodlar var ve bunlara tek tek bakmanız lazım. Ancak her fonda böyle değildir. Yani farklı bir fonda burada Apple, Amazon gibi yazması lazım. Bu fon özelinde sanırım böyle yapılmış. Onu da Google üzerinden aramanız gerekecek ve bu sayede öğrenebilirsiniz fonunuz hangi hisse senetlerine yatırım yapıyor. Dördüncü sırada BNP Paribas'a ait bir teknoloji sektörü değişken fonu var. O da %110 getirmiş ve o da yabancı hisse senedi pozisyonlarında bulunuyor. Bu fonlarda dikkat etmeniz gereken diğer nokta fonun satış valörü 3 gün. Yani siz bu fonu başka bir fonla değiştirmek istediğinizde sadece satılması için 3 gün beklemeniz lazım. Dolayısıyla bunu da dikkate almanızı tavsiye ederim. Ve son olarak da bir otomatik katılım fonu var. Temkinli MetLife'a ait %108 getirmiş 2023 yılı içerisinde ve 2023 yılı içerisinde otomatik katılım sözleşmelerinde en çok kazandıran fon unvanına da bu fon sahip olmuş. Maalesef otomatik katılım tarafında yatırımcılar genellikle paralarını enflasyon karşısında standart fonlarda eritmeyi tercih ettikleri için yatırımcı sayısı sadece 338 olarak gözüküyor. Bu getiriden faydalanabilen sadece 338 şanslı kişi var ve burada fon varlık dağılımında da tam manasıyla bir sepet yapıldığını görüyoruz esasında ama bir yıl içerisinde de ciddi bir getiri ortaya konulmuş. Genel itibariyle böyleydi. 2023 yılı içerisinde teknoloji ve yabancı hisse senedi pozisyonu tutan fonlar iyi getiriler ortaya koydular. Peki 2024'te nasıl olacak? 2024'te de hem Amerika'da Fed'in faiz indirim döngüsüne girmesi hem de Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirim döngüsüne girmesiyle birlikte yabancı hisse senetlerinde yukarı yönlü hareketin devam etmesi aşikar gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu fonların belki de daha iyi bir performansla 2024 yılında devam ettiklerini göreceğiz. Genel itibariyle bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur ve işte bugünlük de bu kadardı.